Dingiller, dingiller, bu nasıl haller? 2000 bilmem kaç oldu, hala dingiller. Hey! Dingiller, dingiller, mutlu Noeller. Sittin sene geçse de bunlar dingiller. Kahı ağladık, kahı ağladık. Sonunda bir baktık ki hep bir ağladık. Olduk olalı, dünyalıyız biz. Böyle yıl görmedik, anasını satayık. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Bu yıl da bize girdi, çok mutluyuz biz. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Yeni yıl gelsin, hoş gelsin, ley ley lümü lümü ley. Jingle.